Bir insan düşünün. Milyonlarca Yahudinin, yüz binlerce engellinin, sayısız çocuğun ölüm emrini vermiş. Ama öldüğünde göğsünde taşıdığı madalyayı bir Yahudi subayın tavsiyesiyle almış. Bir diktatör düşünün. Zayıflara yer yok diyor. Ama ayakta kalmak için uyuşturucuya bağımlı. Bir lider düşünün. Gerçeği değil, hikayeyi seviyor. Adolf Hitler'i sadece bildiğinizi sanıyorsunuz. Bu, onun karanlık çelişkilerinin, soğukkanlı yalanlarının ve endüstriyel ölçekte işlenmiş bir cinayetin hikayesi. Hitler öldüğünde üzerinde bir madalya vardı. Birinci sınıf Demir Haç. Bu madalyayı almasını öneren kişi bir Yahudi subaydı. Adı Hugo Gutmann. Birinci Dünya Savaşı sırasında Alman ordusunda teğmendi ve Adolf Hitler'in doğrudan üstlerinden biriydi. Gutmann, Hitler'i disiplinli, emirlere sorgusuz itaat eden sıradan bir asker olarak görüyordu. 1918'de Hitler'i bizzat bu madalyaya önerdi. Ve o madalya 1945'te Berlin'de yeraltı sığınağında kafasına sıktığı tabancadan sonra Hitler'in göğsündeydi. Tarih bazen en büyük katilleri en acı ironilerle damgalar. Yıl 1935. Nürnberg yasaları yürürlüğe girdi. Hugo Gutmann, Yahudi olduğu için Alman vatandaşlığından çıkarıldı. Askerlik emekliliği iptal edildi. Ama bir istisna vardı. Hitler'le geçmişteki ilişkisi nedeniyle maaşını almaya devam etti. 1938'de Gestapo tarafından tutuklandı ama tarihi bir figür denilerek serbest bırakıldı. 1940'ta Almanya'dan kaçtı. Amerika'ya sığındı. Hayatta kaldı. Bir Yahudi subay, bir soykırım mimarının hayatında silinemeyen bir iz bırakmıştı. Heil Hitler sloganını biliyoruz. Ama ya Heil Schicklgruber deseydik? Garip geliyor, değil mi? Hitler'in gerçek soyadı buydu. Babası Alois, 40 yaşına kadar annesinin soyadını kullandı. Sonra bir gün üvey babasının soyadını aldı. Belgelerde neden Hitler yazdığı hala bilinmiyor. Ama tarih şunu gösterir. Mitler küçük tesadüflerden doğar ve sonra kitleleri öldürür. Hitler gençliğinde ressam olmak istedi. Viyana Güzel Sanatlar Akademisi'ne iki kez başvurdu. İki kez reddedildi. Yoksulluk içinde yaşadı. Erkek yurtlarında kaldı. Kartpostallar boyayıp satmaya çalıştı. Bu yıllarda henüz fanatik bir antisemit değildi. Ama daha sonra anlattığı hikaye geriye dönük yazılmış bir masaldı. Gerçek olan şuydu. Biriken şey ideoloji değil, öfkeydi.
Birinci Dünya Savaşı Hitler için bir kurtuluştu. Üniforma giydi, emir aldı, bir kimliği oldu. Ama anlatıldığı gibi bir cephe kahramanı değildi. Çoğu zaman karargahta haberciydi. Gerçek gibi anlatılan hikayeleri çok sevdi. Savaş bitti, Almanya çöktü. İnsanlar suçlayacak birini arıyordu. Hitler konuşmaya başladı. Bağırarak, basitleştirerek, düşman yaratarak. Yahudiler, komünistler, engelliler, eşcinseller. Hitler şunu keşfetti. Öfke en ucuz siyasi silahtı. Mein Kampf bir kitap değildi, bir tehditti. Irkçılık açıktı, savaş açıktı. Yok etme fikri saklanmıyordu. Dünya bunu ciddiye almadı. Sonra devlet bu kitabı her evlenen çifte hediye etti. Ama önce satın aldı. Telif gelirleri Hitler'e aktı. Bugünün parasıyla yaklaşık 5 milyar dolar. Ve Hitler tek kuruş vergi ödemedi. 1933'ten sonra ölüm hızlandı. Engelliler yaşamaya değmez ilan edildi. Aksiyon T4 programıyla on binlerce insan gaz odalarında öldürüldü. Bu Holokost'un provasıydı. Sonra Yahudiler, gettolar, trenler, kamplar, Auschwitz, Treblinka, Sobibor, kadınlar, çocuklar, yaşlılar. Sadece Yahudiler değil, Romanlar, Slav halklar, eşcinseller, siyasi muhalifler. En az 6 milyon Yahudi, toplamda 40 milyondan fazla insan. Ölüm bir bürokrasiye dönüştü. Hitler alkol içmezdi, sigara kullanmazdı, vejeteryendi. Ama bu bir vitrindi. Doktoru Theodor Morell ona düzenli olarak metamfetamin, morfin ve kokain veriyordu. Naziler uyuşturucuya karşıydı ama orduya pervitin dağıtıyordu. Askerler günlerce uyumadan savaşıyordu. Korkusuz, hissiz, itaatkar. İnsan makineye çevriliyordu. 30 Nisan 1945. Hitler intihar etti. Ama komplo teorileri kaldı. Gerçek şu: Hitler öldü ama yarattığı sistem ondan çok sonra da yaşadı. Hitler bir istisna değildi. O, alkışlanan bir nefretti. Normalleştirilen bir cinayetti. Sessizliğe teslim edilmiş bir suçtu. Ve tarih bize fısıldar. Diktatörler çığlıkla değil, alkışsız sessizlikle yürür. Katiller yalnız değildir. Soykırım konuşmaktan vazgeçildiğinde doğar. Bu tarz içerikler için kanalımızı beğenip abone olabilir, yorumlarınızla bizlere destek olabilirsiniz.